Pandemi sürecinde özellikle bayanların en büyük sorunlarından biri lazer epilasyondu. Bununla ilgili de randevularda büyük bir yoğunluk yaşanmaya başladı. Tabii ki yaz aylarına girince en büyük sıkıntılardan biri lazer yapıldığı zaman leke kalıp kalmaması. Bununla ilgili de işin uzmanına şimdi mikrofonlarımızı uzatıyoruz ve Nagihan Dilek sorularımızı yanıtlayacak. Merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Özellikle lazer yaptırılırken ciltte yaz aylarında leke oluyor mu, olmuyor mu? Bununla ilgili nasıl bir yolları var? Bir de buzlazer yöntemi var sanırım. Biraz bize anlatabilir misiniz?
Tabii aslında lazer dediğimizde çok geniş bir kavram. Tarihçesi de oldukça artık eski, öyle diyorum. Yani çok uzun yılları devirdi artık. Önceden insanlar korkardı gelmeye. Hani ışın vesaire, atış teknikleri, işte yanmalar. Ama artık son gelişen teknolojiyle birlikte bunlar da çok fazla aza indirgendi diyebilirim. Biraz önce bahsettiğiniz gibi özellikle buzlazer sayesinde birçok etki ortadan kalkmaktadır. Şöyle söyleyebilirim. En çok insanlar sizin de bahsettiğiniz gibi leke kalmadan çok fazla korkuyor ve özellikle yaz aylarında müşteri sayısının buna oranla azalıyor. İşte diyor ki ben lazer yaptırırsam akabinde leke yaşar mıyım, yanık yaşar mıyım ya da sıcak bir şehirde yaşıyorum, nasıl olacak? Bunu bu şekilde çok sorular geliyor bize. Aslında güzel bir soruya değindiniz. Aslında cihazların modern gelişen teknolojiyle birlikte cihazların da özellikleri buna oranla değişkenlik ve gelişlik gösteriyor. Bizim kullandığımız IPL buz lazerden biraz bahsetmek istiyorum size. Atış yapma esnasında ağrı eşiğini en az minimum düzeye indirebilen özelliğe sahip ve atış yaparken özellikle buzlazer devri şu an çok meşhur ve gündemde, öyle söyleyeyim. Buzlazer nedir? Özellikle atış yaparken, atış yapma esnasında cihazın baş kısmının yan taraflarında soğuk tabakalar, küçük küçük kristalize tabakalar oluşuyor şu kısımlarda. Doğal olarak bunlar ne işe yarıyor? Ağrı eşiğini minimalize ediyor. Çok ciddi anlamda ağrı eşiğini düşürüyor ve soğukluk hissi yarattığı için kişi hem ağrı var ama minimalize, böyle sinek ısırığı kadar küçücük hissederek diğer taraftan da soğuk olan kristalist bölüm ise soğukluk ve konfor hissi sağlıyor. Doğal olarak atışı çok yüksek derece olmadığı için yanma söz konusu da olmuyor. Zaten cihazın mod özelliklerinden de anlaşılabileceği gibi her kişinin cilt ton renk yapısına göre de mod seçildikten sonra zaten işlem yapılıyor. Soğuk hissi verme sebebiyle de konfor sağlandığı için yanma minimalize düzeye kadar iniyor. Yanma demeyen, bu artık bu kaba bir kelime oluyor. Artık günümüzde yanma bu kelimeyi çok duymak istemiyoruz. Çünkü artık cihazlar hakikaten son teknolojiye göre ayarlanmış ve modlaşmış durumda. Doğal olarak çok konforlu bir cihaz.
Bizden işlem aldıktan sonra sadece 12 saat su değmemesini istiyoruz ve güneşe çıkılmamasını istiyoruz. Çünkü sonuçta o bölgeye bir atış söz konusu. Kıl köklerimiz çok derin olduğu için onları yok etmek için ciddi anlamda bir atış, evet, deri altına kadar, çok daha alt katmanlara kadar iniyor. Fakat bu dediğim gibi artık son teknoloji cihazlarla bunun en üst düzeye kadar konforu çıkmış durumda. Hem sağlık açısından, hem yanma açısından, hem morarma açısından, hem de hani böyle işlemden sonra çok fazla kızarıklıklar, tahrişler oluşuyordu. Ya da böyle para para lekelenmeler oluşuyordu eski cihazlarda. Artık bu cihaz onları ortadan kaldırıyor diyebilirim. Aleksandrat ve diyot lazerlerimiz vardı daha önce. Onların atış teknikleri ve ısıları çok daha yüksek olduğundan yanmaları çok daha fazla söz konusuydu. Ama IPL bu konforu daha fazla sunuyor danışanımıza. Hem buz olmasının sebebi bu. Bir de şunda da şu handikap küçücük de olsa var, şudur. O da hep bize soruluyor, diyor ki işte ben buz lazer uygulamasına geldim. Hiç mi acımayacak? Hiç acımayacak diye bir şey yok. Hiç acımazsa kıllarımızın köklerine müdahale maalesef ki edemeyiz. Ama bu acıyı en az milimize düzeye kadar indiriyor. Artı bir taraftan yanarken bir taraftan soğukluk hissi veriyor. Yani o yangın hissettirmiyor size. En büyük konfor da burada.
Evet. Verdiğiniz bilgiler için teşekkür ediyoruz. Peki son olarak özellikle ileteceğiniz mesajlar var mı? Artık insanlar hani yaz ayında da gönül rahatlığıyla lazerlerini yaptırabilirler. Bunu öğrenmiş olduk.
Kesinlikle bence hiç evde oturmasın, beklemesinler, çıkıp çıkıp gelsinler hatta öyle diyelim. Pandemi sürecinde de ciddi bir süreç yaşadık. Bu anlamda da müşteri portföyümüz bayağı bir birikti. İnsanlar korkuyor ama gerekli hijyeni ve önlem alaraktan zaten yapıyoruz. Zaten randevulu çalışıyoruz. Sadece dikkat etmeleri gereken işlem yaptıktan sonra 12 saat, 24 saat su değmesin, güneşe çıkmasınlar. Gerekirse koruyucu losyon kullansınlar çıkmak durumunda var ise, ama çekinmeleri için hiçbir sebep yok. Artık lazerin yazı kışı diye bir şey, bir mevsim ayrımı söz konusu değil.